Bunun ne kadar önemi var? Bu kadınlar da bakıyorlar böyle. Hep biz erkekler çıplak kadınlara bakıyor veya işte kapalı kadına da şehvetle baksan haram. Efendim, hep erkeklere konuşuluyor. Bu kadınların film seyretmeleri, orada yakışıklı erkeklere bakıyorlar, bu kadar delikanlıları seyrediyor. Bunlar helal mı? He? Kadınlar yani mesuliyetten çıktı mı? Niye kimse onlar hakkındaki ayeti okumuyor? Kadınlar da gözlerini yumsunlar. Hiç kadının baktığına kimse bir şey demiyor. Adam baktığı zaman rezil oluyor. Diyorlar ki bak bu adam harama bakıyor. Kadın bakıyor bu kadar erkeğe. O iyi gözle bakıyor. Peki adam da iyi gözle bakıyor o zaman. Öyle şey olur mu? Olmaz. Bu kadınları da sen zannetme boş gözle bakıyor. Öyle şu çocuk çok yakışıklı, şu adam çok yakışıklı diyorlar. Dediklerine göre iyi gözle bakmıyorlar. Ondan sonra filmdeki, dizideki, tiyatrodaki, bilmem neredeki veya sokaktaki adama bakmak efendim caiz midir onlar için? Ne olacak bu iş? Ne tarafından tutsak sıkıntı var. Herkes nasibini alsın. Rabbim buyur estaizu billah. Kul ya Muhammed söyle sallallahu aleyhi ve sellem tarafımdan ilan eyle. Kime? Lil müminin, inanan erkeklere. Ne yapsınlar? Yahuddu min ebsarihim. Gözlerinden kıssınlar, yumsunlar. Yani tamamen gözlerini kapatsınlar demiyor. Min koymuş oraya. Bir kısım bakışları tutsunlar. Çünkü neden? Yola bakacak. Duvarı görecek, kafasını çatmamak için. Araba geçiyor, ezilmemek için. Veyahut da namahreme bakmıyor, mahremine bakacak. Bunlara bir şey yok. Dağa, bayıra, çayıra bakacak. Ama bir kısım bakışlarını kıssınlar. Yani harama bakmasınlar, namahreme nazar etmesinler ve yahfazû furucehum, tenasül uzuvlarını da böylece korumuş olsunlar. Yani ne demek? Gözünü korumayan tenasül uzvunu koruyamaz. Çünkü göz bakar, gördüğü efendim haramların resmini çeker. O resmi beyne atar. Bilgisayarda atıyorsun ya öyle. Beyne atar, kalbe atar. Sonra kalp ve beyin onu kurmaya başlar. 30 sene evvel gördüğü bir karının şimdi gözünü kapatsa hemen hayal eder. 30 sene evvel görmüş. O arada neler görmüş hepsini unutmuş.
Medine'deki mihrap sağda mıdır, solda mıdır desen hiç bilmez. Kaç kere hacca gitmiş, Eshab-ı Suffe nerede desen bilmez. Kabe'de Rükn-ü Iraki nerede desen bilmez. Gördüğü yerleri de unutur. Veya bir evliyaya rabıta yapacak. Ben rabıtayı beceremiyorum. Beceremiyorsun. Bir karıyı görüyorsun, 30 sene sonra onu düşünebiliyorsun da. Niye bir evliyaya rabıta yapamıyorsun? Böyle bir durum var yani ortada. Bu bir hakikattır bu. İşte bu akıl men lem yemlik aynehu feleysel kalbu indehu. Mektubatta geçer bu hadis-i şerif. Kim gözüne sahip olmazsa kalbi onun yanında kalmaz. Ne demek? Kalp nereye dolanır? Gözün peşine. Göz bir ark, kulak, burun, el. Şimdi burun bir şey koklasa, bir yabancı kadının kokusunu, parfüm kokusu koklasa, o kokudan da kalbe gider. Göz baksa kalbe gider. Kulak bir şeyler duysa kalbe indirir. Kalp havuz gibi. Bunlar duyu organları hark gibi. Yani akıtır. Hepsi kalpte toplaşır. Kalp döner çıfıt çarşısına. Onun için gözüne sahip olmayan kalbine hiç sahip olamaz. Bu işin başı gözden geçer. Ayet-i kerimede ne buyurdu? İnananlara söyle ki gözlerini yumsunlar, namuslarını korusunlar. Ne demek? Çok alakası var. Demektir ki bakarsa o yana bu yana o onu zinaya götürecek. En azından zinayı terk etmesi zorlanacak. Mücadele artacak. Harp çıkacak yani. Ama bakmasaydı kurtulmuştu şerrinden. Hiç kafaya kalbe bir şey takmazdı. İndirmezdi. Şimdi bunu pislettikten sonra temizletmektense hiç pisletmesen daha iyi. Yani elbiselerimiz de öyle. İkide bir yıkanır, tamam temizleyici var. Makineler çıktı, şu çıktı, temizleme çıktı falan ama bunu kirletmesen daha iyi. İkide bir yıpranıyor o elbise gidince temizleyiciye, makineye girince bir de bakıyorsun yeni elbise birkaç zamanda aşınıyor. Şeyleri, dikişleri, mikişleri bollaşıyor. Neden? Az kirlet, ya hiç kirletmesen daha iyi. Ama az kirletirsen çok yıkanmaz işte. Yani kalp de öyledir. Nasıl olsa istiğfar var, tevbe var, şu var. Tamam ama mümkünse kirletmesen daha iyi. Göz mühim. Zâlike ezkâ lehum. Bu onlar için daha temiz bir davranış olur Allah buyuruyor. Gözlerini yumsalar, namuslarını korusalar, zinada yapmasalar, bu onlar için dünyada, ahirette kalp bakımından, beden bakımından, kabir bakımından, her bakımdan daha temiz olur. Ben onların temiz kalmalarını istiyorum.
İnnallâhe habîrun. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu çok haberdardır. Neden? Bima yasnaun. Kulların yaptıklarından, yapacaklarından, sanat haline getirerek sürekli işlediklerinden, ara sıra işlediklerinden, bir kere rast gelenden neyse. Her yaptıklarından son derece haberdarım. Bugün kaç tane adam, kaç tane kadına kötü gözle baktı? Bugün kaç tane kadın, kaç tane adama şehvetle nazar etti? 7 milyar insandan hepsinin hesabı tutulmuştur. Allah hepsini bildi. Bugün bir adamın gözü bile fırıldak gibi günde 50 bin kere bakabilir. Bu bütün kulların bakışını Allah hesap ediyor. Onun için böyle bir Rabbimiz var. İşte hesaplı olmakta, edepli olmakta çok fayda var. Ve kullil müminat, inanan kadınlara da söyle ki yagzullune min ebsarihinne, onlar da gözlerini ne yapsınlar? Herkese baktırmasınlar. Gözlerini haramlardan yumsunlar, kıssınlar. Ve yahfazne furucehunne, tenasül uzuvlarını korusunlar. O yana bu yana bakmazlarsa zinadan da kurtulurlar. Kadınlar da bakarsa erkeklere zinaya düşme tehlikesi var. Ondan sonraki ayet-i kerime o kadınlarla ilgili başlayan uzundur. Zinetlerini açmasınlar, işte nereleri avrettir, geri kalan yerlerini örtsünler, ancak kime örtmez? İşte kocasına örtmez, babasına örtmez, böyle onları sayıyor ayet-i kerime. Şu anda dersimiz o değil. Ali İbni Ebi Talib radıyallahu teala anh Hazretlerinden rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir adam sahabeden Medine yollarından bir yolda giderken bir kadına baktı. Kadın da ona baktı. Bu sefer arada kim var? Şeytan. Üçüncü kim? Şeytan arada. İkisine de vesvese verdi ki bu adam sana senden hoşlanarak baktı. Ona da gitti dedi ki bu kadın sana senden hoşlanarak baktı. Şeytan bir anda vesvese veriyor. Ondan sonra adam da yürürken bir duvara doğru ama kadına bakıyor. Yani şimdi kadını gözü aldı olsa bu günah olmaz. Bir defa bak öyle yolda rastladı bak. Onda günah olmuyor. Ama sürekli baktı yani ikinciye, üçüncüye böyle bakıyor. Böyle bakarak duvara doğru yürürken bir duvarın yanından kadına bakarken birden bir duvar önüne geldi, vurdu kafasını, burnunu yardı. Sahabeden radıyallahu anh.
Sahabeden zinaden de oldu. İçki içip de had cezası yiyen de oldu. Ama onun sahabeliğine zarar verdi mi? Vermedi. Şimdi siz adamın biri bir günah yapsa adamı dinsiz ilan edersiniz. Siz çünkü ilminiz yok. Siz yanlış tartı yapıyorsunuz. Ben size hep ne dedim evvelden beri? Burada sahabe günahsız değil ki, peygamber günahsız. Bunu niye ayırt etmiyorsunuz? Küçük günah da yapabilir, büyük günah da yapabilir. Bir adamın günah yapmakla makamı düşmez. O makamı aynıdır. Ancak günahında ısrar ederse, tevbe etmezse o zaman düşer. Çünkü bir günah, herkes kaçınamayacağı günahlar var. Duvar burnunu yarınca mübarek zat dedi ki, kanlandı her tarafı. Vallahi dedi, bu kanı yıkamayacağım, Resulullah'a gideceğim. Sallallahu aleyhi ve sellem durumumu göstereceğim. Benim böyle böyle yaptım, bana böyle böyle oldu. Bakalım ne buyuracak. Allah Allah. Bunu da ilk duyuyoruz yani. Bu kadar senedir konuşuyoruz, dinliyoruz. Bu ilk duyuyorum ben bunda. Bu ayetin tefsirinde geçiyor. Efendim, geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kıssasını, durumunu anlatınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hâdâ ukûbetü zembike, günahının cezasını dünyada çekmişsin. Vurdun duvara, tamam, silindi günahın. Çünkü bir musibet geldi ya, günahın bitti, temizlendin sen. Fakat bunun üzerine Allah Teala bu ayet-i kerimeyi indirdi. Bu kişinin başına gelen hadise üzerine. Bak bu zatta ne oldu? Bu ayetin nüzulüne sebep oldu. Kullil müminin, inanan erkeklere söylüyor. Yaguddu min absar. Kadın da ona baktı ya. Onun için öbür ayette ne oldu? Kadınlara da söyle. Görüyor musun? İki taraflı bu hüküm nazil oldu.